Mackolik ekranına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece Kurt. Sevgili Cankat Koç'la birlikte Teyit Var mı da Galatasaray gündemini konuşacağız. Sizler de yorumlarda bize eşlik ederseniz çok seviniriz diyelim ve hızlıca bir geçiş yapalım. Cankat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Ece, sen nasılsın?
İyi, bugün bayağı yoğun bir Galatasaray gündemi var aslında. Bir sponsorluk anlaşması vardı. Orada Dursun Özbek de konuşma yaptı. İstersen oradan da başlayabiliriz. Orada çünkü zaten konumuzun ana başlıklarından birkaçı var. Oradan başlayalım. Neler konuşuldu? Konular neydi basın toplantısında?
Yani aslında öne çıkan tabii birincisi Icardi'nin sözleşmesi. Birazdan da değineceğiz. Yani konu başlıklarımız da vardı.
Evet.
Sayın Başkan da bugün o ilk konuyla ilgili açıklama yaptı. Ya aslında sanırım 5. defa açıklama yaptım dedi ama ya her seferinde yeniden gündeme geldiği için ve Icardi ile sözleşme imzalanana kadar veya imzalanmayana kadar, takımdan ayrılacağı kesinleşene kadar ya bu sorular her zaman devam edecek. Çünkü takımın kaptanı, en çok gol atan yabancı futbolcusu, efsanesi desek yanlış olmaz herhalde. O yüzden bu tartışmalar her zaman sürecek ve imzalanana kadar da başkana da, Sayın Kavukcu'ya da bu sorular hep yöneltilecek. O yüzden gündemde olan haberlere binaen zaten bu soru sorulmuştu ve başkan da onun için aslında biraz sitemkar demeyeyim ama hani niye hep aynı soru geliyor gibi bir açıklaması oldu ama sebebi de bu.
Evet, 5. kez anlattım, açıklama yaptım gibi bir hafif sitem mi?
Evet.
Öyle bir açıklaması vardı.
Ama yani dediğim gibi hep o soru gelecek. Bir de tabii bazı transferlerde özellikle ki Pape Gueye konusunda biz konuşmuştuk burada. Ya özellikle de 35 milyon avroluk bir bonservisin devre arasında seçim öncesinde ödenmek istenmediğine yönelik bir bilgi var diye. Ya başkan tabii ki bunu doğrudan reddetmedi ama ya ne olursa olsun transfere de en son kendisinin karar verdiğini de hani tabii ki bir scout ekibi, transfer komitesi, hoca var ama en son kararı kendisinin verdiğinde biraz belirtmiş oldu. Yani Pape Gueye konusu ve yani transferlerde maliyetten kaçınıldığı konusu ve Icardi konusu bence öne çıkan başlıklardı diyebilirim basın toplantısında.
Zaten değineceğiz. Icardi'nin takımda kalma planlaması nasıl olacak? Yani daha detaylandıracağız çünkü çok fazla gündemde. İstersen Galatasaray'da şimdi transfer dönemi bitti ama transfer döneminde transfer olmasını beklediğimiz birkaç isim vardı.
Hı hı.
Onlar belki yaz transfer sezonuna kalır demiştik. Kaldı da.
Evet.
Hangi isimler, onlarla başlayabiliriz istersen. Şu anda yaklaşık 3000 izleyicimiz var. Tabii ki özet geçeceğiz tekrar Icardi olayını.
Hı hı.
Ama Hakan Çalhanoğlu, Bernardo Silva bu isimlerin sezon sonundaki hedefler olduğunu sen bize belirtmiştin. Başka hangi isimler var ve nasıl bir planlama bekliyor?
Aslında 1,5-2 ay önce yine transfer dönemi başlamadan önce Bernardo Silva ismi gündemdeydi.
Hı hı.
Özellikle de 10 numara transferi konusunda ama ben biraz daha sezon sonu için bir operasyon olacağını düşünüyorum demiştim. Hala daha aynı.
Hı hı.
Yani Leroy Sané'de yürütülen operasyon. Yani Leroy Sané'yi de hatırlayalım. Ocak ayında ilk görüşmeler başlamıştı.
Evet.
Sözleşmesinin bitmesine 6 ay kala ki zaten FIFA kuralları gereği bunu yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sözleşmesinin bitmesine 6 ay kala. Bernardo Silva için de böyle bir operasyon yürütülmek isteniyor ama özellikle de Premier Lig ve İtalya'dan talipleri var. Burada tabii yani Leroy Sané'nin de vardı tabii ama Galatasaray oyuncuyu ikna etti ve şu anda da mutlu.
Hı hı.
Bernardo Silva'da da aynı operasyon yürütülmek isteniyor. Yani transfer dönemi, yaz transfer dönemi 1 Temmuz'da resmi olarak açılmadan Haziran ayı gibi, yani sezon bittikten sonra belki hatta Dünya Kupası başlamadan, çünkü belki Portekiz milli takımıyla Dünya Kupası'na gidecek.
Hı hı.
Çok da uzatmadan o süreci oyuncuyu kadroya katma niyeti var Galatasaray'ın. Özellikle de şu anda takımda resmi olarak tam orijini 10 numara olan bir oyuncu da yok.
Hı hı.
Yani Niaga transferi, Asprilla evet geldi 10 numara düşünülüyor ama orijini kanat olan bir oyuncu. Niaga 6-8 oynayabilen bir oyuncu. Doğrudan 10 numara yani bir Mertens yok. Griezmann transferinin de biraz daha zorlaştığını düşünürsek, oyuncunun özellikle de Amerika'dan talipleri olduğunu düşünürsek, Bernardo Silva şu an daha cazip ve biraz daha yürütülebilir bir operasyon olarak görülüyor.
Hı hı.
Hakan Çalhanoğlu'na da değinelim. Yani hep dediğim gibi Hakan bizzat kendi açıklama yapmadığı sürece, ben artık Galatasaray defterini kapattım gelmek istemiyorum demediği sürece ya da transferi sonuçlanana kadar Hakan hep konuşulacak. Hani az önce demiştim ya Icardi ile sözleşme imzalanana kadar hep sorulacak diye. Hakan da konuşulacak. Ben sezon sonu hiç devre arası zaten çok mümkün değildi. Yine bunu konuşmuştuk.
Evet, konuşmuş.
Sadece taraftarın baskısı, biraz da belki hani Başkan Dursun Özbek'in bireysel olarak Hakan'la arasının iyi olmasından mütevellit bir istek vardı. Acaba olabilir mi diye.
Hakan'ın da Galatasaray'ı çok sevmesi ve istemesi.
Tabii yani o da her zaman bir seçenek ki devre arasında bile kolaylık sağlamaya hazırım mesajını göndermişti ama kolay bir operasyon değildi. Inter şampiyonluk yarışına gidiyorken registasını göndermesi çok mantıklı bir şey değil ama sezon sonu için Hakan'ın da ısrarıyla birlikte eğer Galatasaray yönetimi sadece bir adım atarsa, yani adımlar atmaya gerek yok.
Hı hı.
Bir adım attığı takdirde sözleşmesine bitmesine bir yıl kalmışken yani daha düşük bir bonservis bedeline, yani belki 15 milyon avroya daha altına bitirilebilecek bir operasyon. Ya ben o yüzden yazın sanki takımdan ciddi bir ayrılık olmazsa, yani bu kadro korunursa kiralık futbolcuların bonservisinin alınması dışında ilk iki transferin sanki Bernardo Silva ve Hakan Çalhanoğlu olabileceğinin sinyalini aldım yönetimden. Ama tabii Bernardo biraz daha zor bir operasyon. Çünkü talibi çok ve Hakan gibi illa Galatasaray diyen bir oyuncu değil doğal olarak.
Evet. <laughs> Aha.
O yüzden ama şimdiden transfer konuşmak tabii ki çok doğru değil. Yeni bitmişken transfer dönemi ama yine de bundan 1,5 ay öncesinde söylediğim gibi Hakan ve Bernardo sezon sonu için çok ciddi adaylar diyebilirim.
Ya şu an transfer konuşmak şöyle, yeni bitti transfer sezonu ve bu ara transferde Gelmesini istediğini mesela taraftarlar çok söylüyor. Şu neden gelmedi, bu neden gelmedi? En azından içlerini rahatlatacak yaz sezonunda olabilir mesajı vermiş oluyoruz bence. Öyle düşünüyorum.
Evet, yani özellikle de Hakan konusunda. Tabii Bernardo mu Hakan mı daha çok heyecanlandırır onu bilemem.
Hakan,
O taraftarın bilebileceği bir iş.
soralım.
Olabilir.
<laughs> Şu an izleyicilerimize bir soralım bunu. Sizi yaz sezonundaki transferde, yani bir sonraki transfer sezonunda hangi futbolcunun gelmesi en çok heyecanlandırır? Bu iki seçenek olarak mı soralım sence?
Ya bence ilk iki seçenek bu. Tabii Deniz Ertaş da var adaylar arasında ama Deniz biraz haksız rekabet olur gibi onun açısından.
Evet. Evet, bu ikisiyle başladık. O zaman ikisi için soralım. Bernardo Silva mı yoksa Hakan Çalhanoğlu mu sizi daha çok heyecanlandırır diyelim ve tabii ki abonelik hatırlatması da yapalım. Abone olmadıysanız lütfen kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın ve videomuzu lütfen beğenin diyelim. Bakalım nasıl yorumlar gelecek. Şeyi soruyorlar ama Cankat, yani o kadar çok herhalde başlıkta gördükleri için Icardi.
Tamam.
Icardi'yi tekrarlayacağız. Kalıyor mu, uzatıyor mu, ne olacak diye çok fazla soru var. Messi cevapları geliyor. <laughs> İki seçenek arasında Messi cevapları geliyor.
Yok. Ya tabii ki bir gündeme geldi 12 maçlık gelme muhabbeti ama o çok Galatasaray açısından da sürdürülebilir ve kabul edilebilir bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Messi bile olsanız. Yani o zaman deplasman seçeceksiniz, maç seçeceksiniz, öyle bir sıkıntı var. Zaten Messi'nin de ben bu süreçte çok MLS'ten ayrılacağını düşünmüyorum. Oradaki sponsorluk anlaşmaları, kulüple olan anlaşması falan. Ya o yüzden Messi gündemde değildi. Bizzat başkana da sorduğumuzda bizim gündemimizde <laughs> yok böyle bir, aklımıza bile gelmedi <laughs> yanıtını verdi hatta, öyle söyleyeyim. Ya o yüzden Messi çok gündemde değil.
Peki, hemen hemen aynı gidiyor cevaplar.
Hı hı.
Hakan diyenler, Bernardo diyenler.
Ya bu arada ikisinin de ben olacağını düşünüyorum, o ayrı konu. Yani biraz daha Hakan 6 numara artık.
Hı hı.
Bernardo biraz daha Mertens'in ikamesi ama hani tabii ki biz burada hangisi daha çok heyecanlandırır diye sorduk.
Hı hı. Evet.
Hangisi gelsin diye değil. Yani ikisinin de gelme ihtimali var.
Evet, burada aynen soru güzel bir ayrıntı. Sorumuz hangisi geldiğinde siz daha çok heyecanlanırsınız aslında. Hakan cevapları daha çok geliyor. Yine yayının sonunda bakacağız. Tabii ki yayınımız bittikten sonra da videoya yorumları yazın lütfen. Sonradan da okuyoruz yorumları. O zaman bir hemen özet geçelim mi tekrar?
Tabii tabii.
Icardi'yi konuşalım. Takımda kal deme planlaması var. Bugün de bahsetmiş Dursun Özbek basın toplantısında. Şöyle bir toparlayalım Icardi'yi istersen.
Yani yine haftalar önce konuştuğumuzda Icardi ile sözleşme imzalama düşüncesi, uzatma düşüncesi var dediğimizde hatta biraz böyle bir şaşkınlık yaratmıştı.
Hı hı.
O dönemki formu da tartışılan bir isimdi. Yani Icardi ne olursa olsun artık biraz daha yedekten girip gol atmayı kabullenebilen bir görünümde.
Hı hı.
Yani Victor Osimhen'in varlığı, kendi sakatlık durumu, form durumu kolay bir süreç değildi onun için. En azından şu anlık ya da bu sezon sonuna kadar Bu rolü kabul etmiş durumda. Yani çok ciddi bir problem yok ortada. Ama tabii ki sözleşme uzatılırsa yeni sezonla birlikte nasıl bir Icardi görürüz onu bilmiyorum. O Okan Buruk'un tatlı telaşı olur. Yani forvetinde hem Osimhen hem Icardi iki formda isim. Kime forma vereceğini artık o kendi hani tatlı baş ağrısı derler ya, onun kararı olur ama ben 1+1 yıllık bir sözleşme uzatılmasına daha yakın görüyorum Icardi'de kesinlikle. Yani takımda kalmaya şu an daha yakın. Sezon sonuna doğru tabii ki görüşmeler olacaktır. Şu an oyuncu da kulüpte tamamen şampiyonluğa ve Şampiyonlar Ligi'nde üst turlara gidebilme hedefinde. Ya devre arasında imzalanma bir görüşme, daha doğrusu devre arasında görüşme yapılacağını söylemiştik ki bu ilk temaslar kurulmuştu. Icardi kesinlikle şu anki sözleşmesini istemiyor. Yani 10 milyon avroluk bir yıllık garanti ücret beklentisi yok. Kulüpte biraz daha 3,5 veya 4,5 milyon avro bandına inerse Icardi kesinlikle bir sözleşme uzatılma düşüncesi var. Burada paradan ziyade biraz daha sözleşme yılında anlaşılması gerekiliyor. Yani oyuncu tarafı biraz daha 2+1 şeklinde, yani 3 yıllık. Galatasaray ise 1+1 yıllık bir sözleşme önerisinde oluyor ama ben Galatasaray'ın istediği o 3,5-4,5 milyon avroluk bir yıllık garanti ücret ve 1+1 yıllık sözleşmeye oyuncu tarafının ikna olacağını düşünüyorum. Çünkü Icardi takımda kalmak istiyor. Yani Güney Amerika iddiaları vardı. Daha önce Suudi Arabistan iddiaları vardı. Juventus gündeme geldi. Bir temas kuruldu. Chiellini sonradan olmayacağını açıkladı zaten. Yani o yüzden bir şartlar soruldu ama ne olursa olsun ben yine de Icardi'nin önceliğinin Galatasaray olduğunu biliyorum. Ve 1+1 yıllık sözleşmeye de zamanla şu an olmasa bile süreç içerisinde sıcak bakacağının bilgisini verebilirim.
Peki Icardi'yi taraftarlar bir ara formundan dolayı fiziksel kilo aldığını <laughs> söylemişlerdi açıkçası.
Hı hı.
İstemiyor demeyeyim de daha hani neden bakmıyor kendine gibi bir iddiaları vardı ama şu anda ben yorumlara da baktığımda şunu görüyorum. Daha çok Icardi'nin kalmasını istiyor taraftarlar. Icardi'yi çok seviyorlar ve şunu da fark ettim. Galatasaray'a gelen futbolcular Galatasaray'ı çok seviyor, çok benimsiyor ve gitmek istemiyor. Çok gerçekten hani Osimhen'in ilk geldiği zamanlarda Türkiye'yi de çok benimsiyorlar. Bu güzel bir şey, bu bağ çok güzel.
Ya biraz taraftarın hani fikir değiştirmesinin sebebi Icardi'nin hala gol atmaya devam etmesi.
Hı
En çok gol atan yabancı futbolcu oldu.
hı. Evet.
Hacı'dan o taciri artık resmi olarak devraldı. Ya bir de ne olursa olsun hala daha şu düşünce var. Icardi öyle bir ikon ki 75 milyon avroluk bir adam geldi. Yeri gönüllerde doldurulamıyor düşüncesinde olan taraftar da var.
Evet.
Yani tabii ki Osimhen'in yeri apayrı. Ama hani böyle bu düşüncede olan taraftarlar da var. Çünkü Icardi biraz daha zor bir zamanda geldi.
Hı hı.
Yani 13. bitirmiş bir takıma geldi.
Evet, evet.
O projeye inanarak geldi. Ve gol kralı oldu. 3 sezonda çok önemli işler yaptı. O yüzden biraz taraftarın da Çekincesi şu, yok yani bir insanın sevdiğinin değeri yokluğunda anlaşılır ya.
Hı hı.
Yani Icardi giderse o boşluk dolması zor düşüncesi biraz bastı bence taraftarı. O yüzden de Icardi'ye biraz daha şu an yakın ve Icardi'nin biraz daha ikinci santrafor olma görevini kabul etmesi de taraftara sıcak bakmasına neden oldu. Yani hani sıkıntı çıkartan, olay çıkartan, niye oynamıyorum diyen bir Icardi yok şu an.
Hı hı. Uyumlu. Hı hı.
Uyumlu. Bu rolü biraz bu sezon için kabul etmiş durumda. O yüzden de psikolojik olarak takımı kötüye götürmediği için taraftar her zaman Icardi der yani.
İşte 40'ta 50'de oyuna girdiğindeki taraftarın aynı ağızdan o heyecanla ilk günkü gibi Aşkın Olayım şarkısını söylemelerinden zaten ne kadar sevdikleri belli.
Evet.
Oyuna girerken çıkarken de çok destekliyorlar Icardi'yi. Seviyorlar. Demiş ki bir izleyicimiz, yani net olarak, sonuç olarak, özet olarak kalıyor mu <laughs> kalmıyor mu?
Ya şu an için kalıyor aslında, az önce bayağı anlattık ama özetleyelim.
<laughs> Evet.
Yani yönetimin kesinlikle devam etme niyeti var ama biraz daha devre arasında dediğimiz gibi temas kurulmasına rağmen sezon sonuna doğru bir sözleşme uzatma olacaktır. Hem Icardi'nin biraz form durumu hem de performans ama şu anki haliyle düşünce var ama 1+1 yıllık ve 3,5-4,5 milyon avro bandında, yani neredeyse yarı yarıyadan bir tık daha fazla bir fedakarlık istenecek Icardi'den. O Icardi tarafı da bunu kabul etmeye yakın. Ederse zaten orta yol bulunduğunda Icardi'de kalmak istiyor.
Peki, Torreira'ya geçelim istersen.
Tamam.
Torreira'da bir planlama, herhangi bir zamlı bu konular da konuşuluyordu. Bilmiyorum bahsedildi mi basın toplantısında bu konuyla ilgili bir şey soruldu mu ama nasıl bu süreç nasıl ilerliyor?
Yok. Ya Davinson'da bir sözleşme iyileştirmesi olmuştu uzatmayla birlikte, hatırlarsın. Ya, Torreira'da da aynısı düşünülüyor ama yine biraz daha sezon sonuna doğru. Onun bilgisini verelim ama kesinlikle Torreira'yla yolların ayrılma gibi bir durumu yok. Ayrıca oyuncunun da çok böyle Güney Amerika hayali olsa bile bu kısa vadede değil.
Hı hı.
Yani bir Boca Juniors'ta oynama hayali var. Bunu reddetmiyor, açıklıyor da zaten ama ya ne olursa olsun her zaman Galatasaray'a önceliği ve ya biraz tabii ki performansıyla ilgili takım içerisinde artan maaşlarla ilgili Torreira'nın da talebinin olması bence çok normal bir şey. Ya çünkü Torreira'nın olmadığı maçlardaki eksikliğini herkes görüyor.
Evet.
Yani futboldan çok anlamayan insanlar bile o orta sahadaki Torreira'yı bir arıyor.
Varlığı bile yetiyor yani.
Tabii.
O oyuna katkı sağlaması zaten yadsınamaz.
O yüzden sezon sonuna doğru kesinlikle zamlı, yani iyileştirilmiş bir sözleşmeyle sözleşme uzatma niyeti var yönetimin, onu da söyleyeyim.
Hı hı. Peki. Juventus maçını konuşmak istiyorum biraz <laughs> aslında çok erken ama Eyüpspor maçını da konuşacağız.
Tamam. Hı hı.
İstersen bu iki maçı konuşmadan önce yeni transferlerle birlikte kim nerede oynayacak, nasıl bir planlama bizi bekliyor, kimi nerede göreceğiz bunu bir konuşalım, sonra maçlara geçelim.
Benim aslında en çok konuşmak istediğim konu buydu bugün.
Aha.
Çünkü biraz daha telefon trafiği yaptığım, bilgi topladığım bölüm buydu. Yani Çünkü kritik bir konu şu yüzden.
Hı hı.
Derin bir rotasyon var. Sakatlık olmazsa genç isimlerle birlikte ve tecrübeli isimlerle birlikte Galatasaray'ın kadrosu genişledi. Ya belki de hatta şey yorumları da var. Okan Buruk'un elindeki en geniş ve en iyi kadro diye. Lemina'ya değinelim.
Evet.
Lemina'da da özellikle de Davinson ve Singo'nun ve 6 numarada kullanılma isteğinden sonra Lemina da sol stoper olarak kullanılabilir. Yani hani demiştik ya 4 transfer bekliyorduk, bir tanesi büyük ihtimalle sol stoper diye. O sol stoper takviyesi sağ beke yapıldı. Davinson ve Singo 6 numarada kullanılabileceği için Lemina kullanılabilecek sol stoperde.
Oyuncuların farklı mevkilerde oynayabiliyor olması da aslında yani her mevkiye uyum sağlaması da çok büyük avantaj. Normalde kendi mevkisinde oynamak ister her zaman futbolcu ama az önce bahsettiğin gibi her yerde deneniyor ve her yerde herhalde iş görüyor yani bütün futbolcularda.
Ya şu ana kadar işe yaramayan bariz maç Frankfurt maçıydı. Orada Davinson Singo stoperik tandemi vardı.
Evet. Evet.
Orada olmadı ama tabii biraz akan oyundan neredeyse gol yemedi Galatasaray. Hep bireysel hata veya duran toplarda, organizasyonlarda yedi. O yüzden çok baz alınacak bir maç mı emin değilim ama yine de olmadı orada. Onun dışında dediğim gibi Okan Hoca oynattığı Icardi, bir de Icardi'de biraz 10 numara çok tutmadı o 10 numara hani Osimhen'in arkasında. Özellikle de Kocaeli deplasmanı mesela. Ama yine de Icardi'nin biraz form durumuyla da ilgiliydi o. Yani oyuncu orada oynayamadığından değil, ağır bir sakatlıktan yeni yeni çıktığı için de ama yani Lemina, Singo, Davinson ve Şalay. Bu dört isim öncelikli farklı bölgelerde kullanılacak az önce bahsettiğim gibi. Bir de Niaga zaten 6-8'di. Bir de Asprilla daha önce zaten sağ kanat, sol kanat ve üçlünün kanat beki oynayabiliyordu. Bir de hocanın isteği 10 numarada oynatabilmek. O rotasyona dahil edebilmek. Zaten Yunus 10 numaraya adapte oldu gibi. Yani Noah Lang'ın gelişiyle birlikte Sané, Noah Lang ve Barış Alper Yılmaz kanatta, Yunus biraz daha 10 numarada kullanılabilir. Ya o yüzden geniş bir kadro, herkes her yerde kullanılabilecek. Ve bence oynadığı zaman da dediğim gibi 1-2 Icardi maçı ve Frankfurt'taki o stoper tandemi haricinde Okan Buruk'un verim alamadığı bir bölge değişikliği yok bence. Derbide hatırlarsın Davinson sağ bek, Lemina stoper oynadı.
Evet.
Beraberlik alındı deplasmandan.
Ama şöyle mesela şimdi yeni gelen transferleri de kadroya katıp farklı mevkiler oynattığında mesela ilk maç Eyüpspor maçı olacaktır. Juventus da bunu dener mi? Yani Eyüpspor'da deneyip acaba tutarsa mı Juventus da bunu deneyecek?
Bence deneme ihtimali var. Şöyle vereyim. Ya tabii ki muhtemel 11 vermek çok zor. Ya Eyüp maçı için bile çok zor.
Evet.
Çünkü büyük bir rotasyon olacak. Ama Juventus maçında ben Sacha Boey ve Leroy Sané'nin 11 başlayacağını düşünüyorum.
Bunun dışında Singo'nun 11'e döneceğini düşünüyorum. Ya bu doğrultuda da Sacha Boey sağ bek, Leroy Sané sağ kanat, Davinson, Abdülkerim stoper tandemi olacaksa Singo'nun biraz daha orta sahada kullanılabileceğini düşünüyorum. Lemina kart cezalısı biliyorsun. O yüzden Torreira, Singo, Şalay orta sahası görürsek çok büyük bir sürpriz olmaz.
Yani aslında bana Eyüpspor'da yapacağı kadro, Okan Buruk'un, Juventus için bir acaba hazırlık mı gibi, yani aynı kadroyla mı çıkar bir kere? Şampiyonlar Ligi ile lig maçındaki kadroları aynı mı olur? Yani biraz da aslında o maça girmiş olalım direkt.
Tamam.
Eyüpspor Cuma günü saat 20'de oynanacak. Eyüpspor Galatasaray mücadelesi. Bu mücadeledeki beklediğin kadroyla Juventus'taki beklediğin kadro, yani Şampiyonlar Ligi ve önemli bir maç. Tabii ki her lig maçı da çok önemli ama yani Şampiyonlar Ligi maçında biraz daha farklılık görebilir miyiz?
Evet. Biraz değil bence şimdilik en azından şu an için bayağı bir farklılık olacak.
Hı hı.
Ya Eyüpspor tabii ki göreceli olarak söylüyorum tırnak içinde biraz daha ligin zayıf ve formsuz ekiplerinden biri.
Hı hı.
Ya Galatasaray'ın belli seviyede rotasyonlu kadrosu da Eyüpspor'u iç sahada yenebilecek seviyede. Yani o yüzden biraz daha ağırlıklı Eyüpspor'da rotasyon bekliyorum. Nasıl? Mesela Santrafor'da Icardi. 10 numarada dediğim gibi Asprilla olabilir. Sağ kanatta Yunus, sol kanatta belki Barış, düzeltiyorum Ahmet. Ahmet oynayabilir. O kafa travmasını atlattı, herhangi bir problemi yok.
Hı hı.
Rize kafilesine dahil edilmemişti ama zaten antrenmanlara çıkıyor. Yani sol kanatta bir Ahmet rotasyonu görülebilir. Orta sahada Lemina Juventus maçında oynamayacağı için Torreira'yı dinlendirerek bir Lemina hamlesi. Yanında Niaga belki düşük ihtimal ama İlkay veya Sara.
Çok seçenek var.
Evet yani sağ kanatta aslında bir ufak ufak muhtemel 11'de vermiş oluyorum baktığımızda.
Evet, evet. Hı hı.
Yani bir bu sefer hücumdan başladım sadece. Sağ kanatta yine ben Şalai'yi bekliyorum. Sağ kanat diyorum. Sağ bekte. Sol bekte Eren. Stoper ikilisi burada biraz daha muamma diyebilirim. Yani Davinson Abdülkerim olabilir ama ben Singo'nun ciddi bir süre alacağını düşünüyorum Juventus maçına hazırlık. Döndükten sonra biliyorsun hani bir 10-15 dakikalık periyotta süre alıyordu ya.
Evet. Hı hı.
Bu sefer bence neredeyse bir devre süre alabilir Singo.
İlk devrede mi olur? <laughs> Genelde sonradan mı alınır? Genelde ilk 11'de oynatılıp sonradan yorulunca çıkar.
Ben sanki biraz Juventus maçının taktiğinin ve dizilişinin ikinci yarıda yapılacağını düşünüyorum.
Hı.
Skoru aldıktan sonra. Mesela Şalay sağ bek başlıyorsa Şalay'ı 10 numarada görebiliriz. Singo oyuna girip 6 numara oynayabilir. Lemina çıkıp Torreira Singo uyumuna bakılabilir. Ya böyle ihtimalli konuşuyorum ama bunlar tabii biraz bilgi. Yani onu da atlamayalım.
Ya sana aslında bunları söylerken aklımdan şu geçti.
Öngörüden ziyade.
Sevgili Cem Dizdar'la da yaparken ona hep sorarım.
Cem abiye de çok selam olsun.
Evet, selam olsun ona da. Ona da çok sorarım bunu, çok merak ederim. Cevabını da biliyorum artık Cem Dizdar'ın. Senin de merak ediyorum, kadronun bu kadar geniş olması bir avantaj mı teknik direktör açısından, bir dezavantaj mı futbolcular açısından da?
Bence hoca açısından avantaj. İlk yarıda bunun zorluğunu hepimiz gördük.
Sakatlıkların olması, onu düşünmeden, mesela sakatlıkların olduğunu düşünmeden bir kadroda acaba oynatılmayan, tercih edilmeyen de demek istemiyorum ama futbolcular arasında bir sıkıntı olabilir mi?
Sakatlıklardan dolayı. Yani biraz da o yüzden genç isimlere yönelildi.
Hı.
Yani Niaga, Can Armando ve Asprilla çok ismini verdiğimiz ama öngörmediğimiz isimlerdi. Biz biraz daha 3 ya da 4 transfer yapılıp 11'e dahil edilecek isimler bekliyorduk.
Hı hı.
İşte 6 numaraya, belki sol kanadı ki Noah Lang zaten bir hani yıldız isim sayılabilecek bir futbolcu. Bu biraz daha rotasyona dahil edilme sebebi bu takviyelerin.
Hı hı.
Hani çok kadro içi dengeleri bozmamak. Yani 11 zaten 13-14 futbolcu zaten ana plan oyuncusu. Gelen 5 futbolcudan neredeyse 3'ü rotasyon oyuncusu. Tabii Sacha Boey ve Noah Lang doğrudan 11 olabilecek isimler. Ben Okan Hoca'nın tabii ki tatlı bir telaş yaşayacağını düşünüyorum ama ne olursa olsun çok yoğun bir fikstür var.
Hı hı. Tabii.
Türkiye Kupası da dahil oldu artık buna.
Hı.
Lig yarışı çok kızışacak. Fenerbahçe tabii ki doğrudan en büyük rakip ve çok önemli transferler yaptı.
Evet.
Doruk burada detayları verdi. Aldığı her isim neredeyse 11'e alınan isimler. Tüm şartlar bunu, ya o şartlar bu şekildeyken kesinlikle bu geniş rotasyona ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Bu doğrultuda gidildi. Bunu da kullanacak olan Okan Hoca yani.
Doruk demişken onu da hatırlatalım. Saat 18'de de Doruk ve Metin Merve ile birlikte yayın yapacaklar. Biliyorsun çok önemli bir derbileri var.
Evet.
Aslında Galatasaray'ı da çok ilgilendiren, çok etkileyen bir durum.
Tabii doğrudan.
Saat 18'de burada bir derbi özel yayını diyelim. Derbi özel yayını da olacak.
Derbi Doruk demişken ben şey zannettim. Yine Süper Chat'ten mesaj mı attı diye.
Yok, <laughs> yok.
Tamam.
O şimdi buraya gelme telaşındadır.
Doğru.
<laughs> Peki aslında Cem Dizdar'ın örneğini verdim. Cem Dizdar da tam tersini düşünüyor. Her zaman kadronun geniş olmasını hani gerek yok o kadar futbolcuya. Ben de diyorum ki ama Cem abi sakatlıklar olduğunda çok zorluk yaşıyor takımlar. Elbet hepsinin yedeği olmalı. Birazcık burada farklı şeyler düşünebiliyoruz. İzleyicilerimize de soralım tekrardan. Nasıl? Yani aslında herkes kadronun geniş olmasını tercih eder. Ne kadar çok futbolcu o kadar kendini güvende hisseder diye düşünüyorum ben.
Taraftar her zaman transfer ister. Bir kere taraftara ekstra sormaya gerek yok.
İster. Sormayalım. <laughs> Evet yok.
Hani şu an için demiyorum.
Ben de alacağım cevapları çok iyi biliyorum.
Yani taraftar her zaman Daha fazla transfer ve yani en yakın rakibi bir istiyorsa, bir katıyorsa 1,5 ya da 2 ister kendi takımına.
<laughs>
O yüzden ama burada tabii ki ya Cem abinin yorumlarının üzerine ben çok fazla bir şey diyemem, o ayrı ama hani ben kendi görüşümden ziyade teknik ekibin isteği bu yüzdendi.
Herkesin kendi düşüncesi. Evet. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Yani 13-14 tane en az ana plan oyuncusu var.
Hı hı.
Noah Lang ve Sacha Boey'la belki bu isimler 15'e çıktı.
Hı hı.
Hani sakatlık olursa 1-2 tane sayı 13'e düşerse ama yine de ana plan oyuncusu var 13-14 tane. Ama bunlara ek olarak yani girdiği zaman dinamizm katabilecek, Türkiye Kupası'nda belli bir seviyeye götürebilecek genç isimlerin kadroya katılmasının sebebi buydu.
Hı hı.
Yani devre arasında 5 tane Noah Lang, Sacha Boey, Guendouzi, Kante almanız hem zor hem de alsanız idare etmek zor. Ama Okan Hoca bu konuda biraz daha rahat.
Evet.
5 transferden sadece 2 tanesi doğrudan 11 oynayabilecek isimler.
Bir tane soru sürekli gönderiliyor bana. Onu da sorayım, sonra yayınımızı yavaştan kapatalım.
Hı hı.
Osimhen'in mutsuz olduğu yönünde yüz ifadelerinin <laughs> böyle bir yorum var ama o kadar çok yazdı ki aynı kişi. Ben bunu sormak istiyorum. Bu arada ben öyle bir şey hiç düşünmüyorum. Sende öyle bir yok değil mi?
Yok.
Öyle bir mutsuzluk.
Tamamen bunu da sorduk. Antrenman videoları da yayınlandı zaten GS Plus uygulamasından. Saray'a beşik attıktan sonraki Osimhen sevinci var. Belki <laughs> taraftarlar görmüştür. Osimhen'de şöyle bir durum var. Zaten Napoli'de de böyleydi. Nijerya milli takımında da böyle.
Hı hı.
Yani kimin sözüydü? Tarık Üstün'ün sanırım. Ona da selam olsun. Ortada boş bir top varsa Osimhen'in topudur o. Yani ortada boş top yoktur, Osimhen'in topu vardır.
Hı hı.
Yani bu takımda veya Nijerya milli takımında veya Osimhen yarın bir gün ayrılırsa Galatasaray'dan gittiği takımda bütün toplar Osimhen'e çıkmak zorunda. Çünkü bu tarz bir santrafor. Yani Harry Kane gibi, Mbappe gibi, Haaland gibi kendine top isteyen üst düzey santraforlardan biri. Ve attığı gol kilidi açan bir gol değildi. Biraz daha farkı artıran bir goldü. Bu sevinmemesi maçın kritik bir anında gelmemesiyle alakalı. Yani onu söyleyeyim. Hani böyle örnek veriyorum, çok önemli bir maçta kilidi açan bir gol olsa, galibiyeti getiren gol olsa o zaman Osimhen'i görmek lazım gol sevincini. Ama ya zaten Noah Lang'ın çok güzel getirdiği bir topta ki bu arada şunu da bir parantez açayım. Gol kolaymış gibi gözüküyor ama sıfırdan attı neredeyse.
Evet.
Ya Osimhen attığı için sanki kolaymış gibi gözüküyor ama kolay değil oradan gol atmak ki Rize açısını bilirsin, basın tribünü çok zeminden neredeyse.
Evet, evet.
Gerçekten oradan atabilmesini çok yani şaşırmıştık ama Osimhen olunca da o şaşkınlık kısa sürede gitti. Ya Osimhen'de bir mutsuzluk yok. Tamamen bütün tabii ki ona kalsa golleri kendi atmak ister. Bütün topların kendisine gelmesini ister. Bu yüzden ceza sahası içinde de çok dolanıyor, çıkıyor.
Hı hı. Evet, çok hareketli.
O yüzden biraz da tabii ki jest mimikleri, el kol hareketleri takım arkadaşlarına bu yüzden ama herhangi bir saygısızlık yok ve daha güzeli takım arkadaşları da bunu biliyor.
Hı.
Yani Osimhen bir pozisyonda kendisine pas gelemediğinde, atılamadığında bir hani sistemde bulunuyorsa bu kavgaya dönmez kolay kolay.
Güzel bir şey.
Çünkü Osimhen'in neye şikayet ettiği Belli. Oyuncunun kalitesine değil, o an kendisine top gelmemesiyle ilgili.
Bellidir. Peki. Teşekkürler verdiğin bilgiler için. <laughs> Seni çok yorduk.
Yok estağfurullah. Bugün hatta ben kısa bir yayın mı yaptık diye düşündüm ama tamam.
Yo, iyi yaptık. Sorular da geldi. Birazcık transfer dönemi bitince izleyicilerimiz bizi ihmal etti tabii. Genelde öyle oluyor izleyicilerimize de. Buradan her yayınımızda farklı şeyler konuşuyoruz. Bazen maçlar oluyor, yani önemli bir maçı da var. Bunlara hepsine katılmanızı, aynı zamanda sorularınızda Cankat'a, Doruk'a, Mustafa'ya yönlendirmenizi çok isteriz. Sadece transferde beklemiyoruz sizi, her zaman bekliyoruz diyelim. Ağzına sağlık Cankat, çok teşekkürler.
Senin de aynı şekilde ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Evet, saat 15'te Beşiktaş yeni futbolcularıyla imza töreni düzenleyecek. Basın toplantısını da bekleriz. Aynı zamanda saat 18'de de Merve Al'la birlikte Fenerbahçe Trabzonspor yayını olacak. Derbi özel yayınını da bekleriz hepinizi. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.